Arkadaşlar, bugün şöyle bir şeyim var. Bak. Bakın arkadaşlar. Havaya uçuruyor elimi. Gerçek. Ama bak.
Havuz ne güzel değil mi Fatma?
Durun.
Suyu.
Durun arkadaşlar. Arkadaşlar, kıvamını çok güzel yaptım. En sonunda. Kaç saat geçti? Kaç saat geçti anne?
Bir saat.
Bir saat mi? 6 saat geçti. Size bir şey göstereceğim.
Evimizin yeni üyesi.
Evimizin yeni üyesi. Niye?
Bulanık.
Arkadaşlar, niye bulanık? Durun, kamerayı. Tamam. Bakın bakın kim var?
Uzaktan göster.
Gece hoş var.
Uzaktan göster.
Ya bir video çekiyorum, anlamıyorum. Gösterdim. Arkadaşlar, bir tane balon alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Tamam mı? Sonra yapıyorsunuz. Sonra da su dolduruyorsunuz içine. Sonra bağlıyorsunuz. Sonra da böyle bunun gibi oluyor. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bay bay.